I'm Mr. King Dice. I'm the gamest in the land.
Bazı oyunlar vardır hikayesiyle öne çıkar. Bazıları vardır oynanışıyla öne çıkar. Bazıları vardır yenilikçiliğiyle öne çıkar. Kimisi de oyuncuya yaşattığı deneyimle öne çıkar. Biz de bugün bu videoda zorluğuyla öne çıkan tüm zamanların en zor oyunlarını ele alacağız. Fakat videoya geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olarak desteğini gösterebilirsin. Unutmayın, yorumlarınızın hepsini okuyorum ve kıymetli yorumlarınız videoları geliştirmemde büyük rol oynuyor. O zaman iyi seyirler.
Don't mess with King Dice. Don't mess.
Flappy Bird zor olduğu kadar başarılı da bir oyun. Oldukça güzel bir arka plan hikayesine de sahip. Oyun 2013 yılında çıkıp eleştirmenler tarafından zor olması ve grafiklerinin kötü olması nedeniyle çok eleştirilmişti. Küçük bir not, o zaman oyunlar grafikleri kötüyse kendi de kötüdür diye bakılıyordu. Ardından oyun bir sene sonra 2014'ün sonunda en çok indirilen ücretsiz oyun oldu. Ve hatta geliştiricisinin söylediğine göre günde sadece reklam gelirlerinden 50.000 dolar kazandığı bir hale geldi. Oyun başta eleştirmenler tarafından eleştirilse de sonradan bağımlılık yapıcı olduğu ve ticari açıdan bunun çok başarılı olmasından dolayı fikirlerini değiştirdiler. Ancak oyunun yapımcısı bu bağımlılık yapıcı kısım yüzünden kendini suçlu hissettiğini söyledi. Sonrasında da oyunu App Store ve Google Play'den kaldırdı. Flappy Bird sadece birkaç gün içerisinde yapılmış, hem tüm zamanların en zor oyunlarından biri hem de en çok satan ücretsiz oyunlardan biri oldu ve işi zirvede bıraktı. PlayStation 5'in çıkış oyunlarından biri olan Returnal sanırsam pek konuşulan bir oyun olmadı. Şahsi görüşümde çok ilgi çekici olduğu yönünde olmayacak. Ancak oynayanların söylediğine göre oyun hem Soulsvari bir deneyim arayanlara hem de güzel bir hikaye isteyenler için oldukça başarılıymış. Hatta bazı oyuncular sırf son jeneriği görmek için kendinizi zorlamaya değeceğini söylüyor. Oyunun hikayesi ise Astra şirketinde kaşif olarak çalışan Selene'yi konu alıyor. Karakterimiz emre itaatsizlik ederek gitmesi yasak olan bir gezegen olan Atropos'a Beyaz Gölge adındaki bir kaynağı araştırmaya gidiyor. <clears throat> Bu beyaz gölge değil tabii ki. Ve yarış sırasında gemisi olan Helios ağır hasar alıyor. Astra ile iletişim kurmaya çalışsa da başarısız oluyor ve gezegeni keşfe başlıyor. Gezerken kendi cesetlerini görüp şoka uğruyor. Sonrasında da her öldüğünde geminin çarptığı ana döndüğünü fark ediyor. Yani zaman döngüsünün içinde sıkışıyor. Bununla beraber beyaz gölgeyi ararken bolca uzaylıyla da karşılaşıyor. Hikayesi olarak basit ancak oynanış olarak oldukça zor bir oyun. Eğer türün seveniyseniz bakmanızı öneririm. Ninja Gaiden serisi her oyununda oyuncunun akıl sağlığıyla oynayacak derecede zordur. Neden bilmiyorum ama yüksek ihtimalle yapımcılar tutturmuşlar bir formül. Her oyunda aynı mantıkla ilerliyorlar. Elbette oyunların bir kolay modu var. Ancak o modda sizinle kolayda oynadığınız için dalga geçiyor. Size oyun boyunca ninja köpek denmesine sebep oluyor. Anlayacağınız kolay moda hiç girmeyelim. Ninja Gaiden oynanış olarak tatmin edici, şiddetli ve sağlam dövüş mekaniklerine sahip. Ayrıca etrafınızı kuşatan çeşitli düşmanları ile sizi oyunu oynadığınızda pişman ettiriyor.
Bir Ninja Gaiden oyununu normal zorlukta bile yenmek sadık bir oyuncu olduğunuzun işareti. Aynı zamanda neden bu oyunun sıkı bir fan kitlesinin olduğunu da açıklıyor. Oyunun hikayesi öldürülen babasının intikamını almak için Amerika'ya giden Ryu Hayabusa adlı bir ninja'yı konu alıyor. Orada Jaquio adlı bir kişinin, üzgünüm adını yanlış telaffuz etmiş olabilirim, iki heykelin içerdiği güçle kadim bir iblisi serbest bırakarak dünyanın kontrolünü ele geçirmeyi planladığını öğrenmesini ve ana karakterimizin ona engel olmaya çalışmasını konu alıyor. Sifu komboları öğrenmede iyiyseniz gerçekten takdir edeceğiniz ve bunun sonucunda sonu görebileceğiniz bir oyun. Elden Ring ve Dark Souls serisinden tamamen farklı bir tür olsa da Sifu özellikle boss dövüşleri söz konusu olduğunda onlarla bazı benzerlikleri paylaşıyor. Tek bir yanlış hareket bütün ilerlemenizi sona erdirebilir. Daha da kötüsü oyun her ölümünüzle birlikte ana kahramanı yaşlandırarak sizi de cezalandırıyor. Oyuncu ne kadar çok ölürse Sifu'nun intikam alma şansı o kadar azalıyor ve yaşlandıkça hem kendisi hem de oyuncu kalıcı ölüme yaklaşıyor. Anlayacağınız Sifu alışılageldiğin dışında bir deneyim sunuyor. Çok eski bir oyun olmaması ve dövüş mekaniklerinin tatmin ediciliği için bir denenebilir. Cuphead benim de çok kez başına oturduğum, sonra kanser olup kalktığım bir oyun. Eğer şu dönemleri hatırlıyorsanız Cuphead'in ne kadar zor olduğunu biliyorsunuzdur zaten. Yani aslında başlangıç için zor demeliyim. Çünkü oyun başlarda kontrollere alışkın olmadığınız için zor oluyor. Daha sonra kontrollere alıştığınızda çoğu boss'u 3. ölüşünüzde falan kesebiliyorsunuz. Cuphead zorluğunun yanında tatlı ve kendine has grafiklere de sahip. 1940'ların ve 50'lerin çizgi filmlerini tekrar günümüze almak için güzel bir yöntem kullanmışlar. Ancak sakın oyunun bu tatlı görünümüne aldanmayın. Siz siz olun, kitabı kapağına göre yargılamayın. Ne kadar kendine çeken bir tasarım olsa da Cuphead tüm zamanların en zor oyunlarından birisi. Cuphead şeytana olan borcunu ödemek için baş kahramanı ve kardeşi Mugman'ı kontrolünü ele geçirdiğimiz bir hikayeyi anlatıyor. Zaten markanın sloganına ve oyunun tam adına bakacak olursanız her yerde şeytanla uğraşma, şeytanla anlaşma gibi sözleri kullandıklarını görebilirsiniz. Birazcık da eskiye dönelim. Ghost'n Goblins serisinin ilk oyunu 1985 yılında arcade oyunu olarak çıktı. Daha sonra oyuncular tarafından yüksek zorluğu sevilip ün kazanınca günümüze kadar 14 oyun daha çıkardılar. Seri toplam 4,5 milyon satarak Capcom'un en çok satılan 13. oyun serisi oldu. Oyun bu denli yüksek zorluk derecesine sahip olsa da aslında sadece bir saat sürüyor. Souls oyunlarındaki gibi karakter geliştirmenize de izin vermediği için oyunu geçmenin tek yolu deneme yanılma yapmak ve defalarca denemek. Üzerine bir de düşmanların çok zorlayıcı olması onun bir saatlik oynanışını 5-6 saatlere kadar çıkarabiliyor. Oyun 14 oyunluk serisi içinde Şövalye Arthur'un Prenses Pirin Pirin'i İblis Kral Astaroth'tan kurtarmaya çalışını anlatıyor. Hem nostalji yapmak hem de kendinizi test etmek için serinin 2021 yılında çıkan Ghost'n Goblins Resurrection oyununa bir göz atabilirsiniz.
Super Meat Boy hem ticari anlamda hem de mutlak başarı bakımından çok başarılı bir oyun. 2010 yılında sadece iki kişi tarafından yapıldı ve Xbox Live Arcade sunumunda tanıtıldı. İnsanlar oyunun oynanışını ve kendine özgü sanat tasarımını sevmişlerdi. Ekstra olarak oyunculara seviye tasarlama özelliği vermesi de bir kitle ve topluluk yaratmalarına yardımcı oldu. Super Meat Boy iki kişi tarafından yapılmasının büyük ölçüde etkili olacağı şekilde basit bir oynanışa sahip. Fakat mekanikleri gereği de zor. Eğer ciddi anlamda oyunu bitirmeye kafayı takarsanız oyunun bitmediğini öğreneceksiniz. Oyun normal seviyelerinden sonra daha da acımasız olan karanlık seviyelerinin kilidini açıyor. Artık ondan sonrasına devam eder misiniz bilemem. Oyunda oyuncu olarak kız arkadaşı Bandaj Girl'ü oyunun düşmanı Dr. Fetus'tan kurtarmaya çalışan kırmızı küp şeklindeki Meat Boy'u kontrol ediyorsunuz. Oyun birçok platformda var. Eğer evinizde PS Vita veya Nintendo Switch gibi el konsolları varsa tam elde oynamalık bir oyun. Souls oyunlarını bu listeye eklemeseydim olmazdı. Ama merak etmeyin, hepsinden tek tek ayrıca bahsetmeyeceğim. Zaten temel olarak hepsi aynı mantıktalar. Hepsi sizi cezalandırmayı hedefler. Aslına bakacak olursanız yılın oyunu seçilen Elden Ring görebileceğiniz en kolay Souls'lardan biri. Dark Souls'a bakacak olursak Dark Souls Demon Souls'tan tarifi aldı ve onu atmosferiyle, zorluğuyla süsleyip oyunculara sununca, üstelik oyuncuların üzerinde bağımlılık da yapınca oyun aldı başını gitti. Zaten Dark Souls'u illaki oradan buradan bir yerden duymuşsunuzdur. Soulsborne oyunlarının en büyüklerinden Demon Souls, Bloodborne, Sekiro, Elden Ring ve Dark Souls toplam 33 milyon sattı. Yani duymama imkanınız yok gibi bir şey. Ben Souls oyunlarını hiç oynamadım. Ancak Dark Souls 1 ve 2'yi oynamış bir arkadaşımla konuştuğumda bana kapılar için anahtar topladığını, bazen karakterlerin seni kandırdığına dair şeyler söylemişti. Bu da oyunun içerik bakımından dolu olduğunu gösteriyor. Bana kalırsa sakin kafayla girip denenmesi gereken bir oyun serisi Souls oyunları. Yukarıda Souls oyunlarının arasında saymama rağmen ayrı bir başlık altında Sekiro'yu görmek sizi şaşırtmış olabilir. Ancak Sekiro gerçekten de başlı başına ayrıca anlatılması gereken bir oyun. Her ne kadar Souls özellikleri taşısa da, hatta Souls oyunlarının atası From Software tarafından yapılsa da Sekiro çok daha zor. Adeta size çivi gibi bir deneyim yaşatıyor. Mesela Souls oyunları yanınıza müttefikler çağırarak yardım almanıza izin verirken Sekiro ise ya git oynama ya da otur kes işte diyor. Oyun mekaniğindeki ustalığı, sabrı, pratiği ve kurnazlığıyla sizi ödüllendiriyor. Anlayacağınız Sekiro'yu sadece düğmelere basarak oynayabileceğinizi düşünüyorsanız pek başarılı olamayacaksınız. Sekiro From Software'in şimdiye kadar yaptığı en acımasız oyun. Sadece yalnız olmanız ve taviz vermemesi nedeniyle herhangi bir Souls oyunundan daha zor.
Contra, Konami tarafından geliştirilen 1986 yılında çıkmış bir arcade oyunu. Oyun arcade salonlarında zorluğuyla bağımlılık yapıcı olunca, önünde kuyruklar oluşturmaya başlayınca ve geçen videoda bahsettiğim arcade oyunlarının konsola gelmesi furyasının patlak vermesi sonucunda oyun NES'e de çıkış yapıyor ve oldukça büyük bir başarı elde ediyor. Contra temel olarak Ghosts 'n Goblins'e çok benziyor. Ancak 1987'de en çok hasılat yapan Atari oyunu olması ve 1988'in en iyi aksiyon oyunu seçilmesi gibi faktörleri katmazsak. Günümüzde çok bilinmiyor ama Contra hafife alınamayacak kadar büyük bir marka halinde. Contra'nın olayı ise tüm oyun boyunca mekanikleri öğrenmeye zorlamak. Zaten çoğu zor oyunun zor olma sebebi de bu. Kontrollerin zor olması ve sizin bu kontrollere alışmanız. Yani videodaki oyunlara bakacak olursanız çoğu oyunu bu mantığa oturtabiliriz. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenip kanala abone olarak desteğini gösterebilirsin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.